Bunun hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu an Herobrine galiba oyunuma geldi arkadaşlar. Şu an galiba oyunuma Herobrine geldi. Şöyle çubukları ben kırmadım halde böyle çubuklar geliyor. Buraları da ben kırmadım arkadaşlar. Bunları kim yaptı? Arkadaşlar vallahi da cidden buraları ben kırmadım. Kendi kendine kırıldı. Bakın sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar Herobrine benim peşimde galiba. Ya Null bu? Ne oluyor lan? Bir şey beni. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi bir şeyler oluyor. Ben buradan gidiyorum ya. Vallahi ya. Bir şeyler oluyor ilk baştan. Ben gidiyorum. Ama bir şeyler oluyor. Arkadaşlar yorumlara yazın, bunu yapan kim? Bir şeyler oluyor. Bana odun atıyor. Bana odun atıyor arkadaşlar. Cidden odun almadım. Bakın bunları da zaten oradan topladım. Bunları da zaten adam verdi bana. Nereden bulduysa kim acaba? Arkadaşlar yorumlara yazın. O görünmez kişi kim? Görünmez biri benim yanımda dolanıyor. Abi ben rüya mı görüyorum yoksa burada biri mi vardı? Ne oluyor abi ya? Ben neyse ya. Gidelim. Çok korkmaya başladım ilkten ya. Daha durmuş bir aman, daha yeni oynamaya başladık. Hemen Herobrine'la karşılaşmak da gerçekten çok garip. Ha yani gerçekten ya. Nasıl ya? Yağmur yağıyor. Herobrine buradaysan yağmuru durdur. Duymaz ki tabii. O zaman chat'e yazayım bir şey. İngilizce bir şey yazalım chat'e. Sopamızı alın böyle. Elime sopa aldım kek gibi ya. Neyse. Şöyle bir tane elma yiyelim. Açlığımız olsun. Nasıl yiyorsun? Yiyem yiyem. Abi ne yapacağız biz böyle? Cheat yapacağız. Cheat. Ye. Tam canımız olsun. Ben crafting table yapacağım sanırım. Arkadaşlar ben ürkmeye başladım. Siz ürkmeye başladınız mı? Ben ürkmeye başladım. Yağmur yağıyor şimdi de. Neyse.
Şöyle ben. Nereden? Bir tane de. Arkadaşlar biraz önceki videoda ölmüştüm. Hatırlarsanız. Bunun devamını çekiyorum ve şu an ilkten Herobrine'le karşılaştığıma çok şaşkınım. Acaba Herobrine miydi o ya? Görünmez kişi. Çünkü bana odun attı arkadaşlar. Bana sopa attı. Bana sopa attı arkadaşlar. O nereden bildi acaba benim sopa istediğimi? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bence o Herobrine'di. Bana kalırsa. Arkadaşlar yorumlara. Arkadaşlar bence o Herobrine'di. Bana kalırsa Herobrine'di arkadaşlar. Sizce hangisi? Sizce Herobrine değil miydi arkadaşlar? Bence bana bunu atan Herobrine'di arkadaşlar. Çünkü bunun başka bir açıklaması yok yani kardeşim. Bunun başka bir açıklaması bile yok yani. Çok belli. Yani başka bir açıklaması olmuyor yani. Baksanıza şuna. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Dediğim gibi bunun başka bir açıklaması yok. Açıklaması varsa bana söyleyin. Hani arkadaşlar bunun başka bir açıklaması yok. Gerçekten. Bir de yağmur yağıyor ya. Yağmurla tam bulacak zamanlı oldu ha. Hiçbir şey gözükmüyor. Ne oluyor ya? Abi çok korkuyorum. Dur hemen kendime şu crafting table alalım. Ya abi. Abi korkuyorum. Heh, korudum. Açalım bakalım. Ne yapabilirim? İki tane tavuk yumurtamız varmış. Şimdi bu Herobrine verdiği şeyler. Bu kim verdi zaten hala bilmiyorum. Ne oluyor abi? Sesler. Ya ses çıkıyor, ne oluyor? Kürek yaptım yapa yapa. Abi kürek niye yapıyorsun? Bana kılıç. Kılıç nasıl yapıyor ya? Kılıç nasıl yapılıyor? Enderman. Enderman'e bakmayacağım. Okçu. Ana. Pibiti. Anam. Bu bir şey. Anam her şey aklım kamera düştü. Geri koyalım arkadaşlar. Bir şey bana ateş ediyor. Şerefsiz iskeleton. Oh! Öldüm. Nasıl ya bir şey? Player iskeleton. Son bonus sandığının içine başladım. İçine hiçbir şey yok ki kardeşim. Ben ya keşke direkt almasaydım. Ben şunları alayım. Şu sandığı alayım. Ya şu sandığı almayalım. Meşale ile gidelim. Şu meşaleyi elimize alalım biz. Yapsana şu meşaleyi bizim. Sahilimiz nerede? Sahilimizi alalım.
Bu meşale çalışmıyor, neyse. Herobrine. Herobrine. Herobrine <laughs> dur, çok güzel bir şey yazacağım Herobrine. Abi ben korkmaya başladım. Ne oluyor ya? Şimşek çakıyor, ne oluyor kardeşim? Eyvah, ben böyle oyun mu olur? Abi. Abi yapma. Öleceğim, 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 öleceğim. Abi videoma Herobrine mi geldi lan? Lan. Lan zombi mi spamlıyorsun? Ne yapıyorsun Herobrine? Ah. Ah. Ölüyorum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Öleceğim kız. Öleceğim ya. Öleceğim. Evet öldüm. Hep aynı yerden başlıyorum nedense. Orasını da anlamadım zaten. Ya gözünü seveyim ya. Toprak kazacağım. Dur lan. Meşale. Ne oluyor lan? Abi. Ne oluyor? Herobrine bizi burada bulursa mahveder. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne ses çık? Ba. La bunu kim çıkartıyor bu sesi? Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şu an ben çok korkuyorum. <gasps> Ağlayacağım. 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 Bu ne korku korku.
Ağlayacağım. <laughs> Ağlayacağım ya. Bu ne? Oğlum her yerde bir zombi var. Bu ne lan? Her yerde bir gavur var ya. Oğlum her yerde gavur var. Ana! Her yerde gavur var. Her yerde şerefsiz gavurlar sizi. Her yerde gavur var. Ben ne yapacağım? Her yerde oğlum bu ses nereden geliyor? Altıma sıçacağım. Arkadaşlar ben burada videomu sonlandırıyorum. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.